Masadaki paydaşlar tarafından kesin bir biçimde reddedildi. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hiç meraklanmayın. Bütün taşlar yerine oturacak.
Yok, ancak görev olarak kabul edebilirim.
İnanıyorum ki hep birlikte tarih yazacağız. Teşekkür ediyorum.
Sayın Mansur Yavaş, bütün kamuoyu yoklamaları Türk halkının sizi Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğini ortaya koydu.